Dokuzda e, Cumhuriyet Halk Partisi on beş yıl aradan sonra Kartal'ın e, belediye başkanlığını kazandı, sizinle kazandı. Ve siz e, gerçekten bir o dönem hani AK Parti'nin güçlü olduğu bir dönemde belediye başkanlığını kazandınız.
Hı hı.
E, bu başarı, ilk sorum bu. Bu başarı Sayın Doktor, Operatör Doktor Altınok Öz'ün başarısıydı, Cumhuriyet Halk Partisi'nin miydi?
İkisinin de diyelim.
İkisinin de.
Tabii.
Hayır, şundan sordum. Soruyu açayım, o yüzden sordum. Ee, o dönem bazı ilçe yöneticileri bu başarının kendilerine ait olduğunu işte söylediler. Ama siz sonra iki bin on dörtte sizinle yaptığımız özel bir sohbette şey demiştiniz. Ben e, AK Parti'den on iki bin oy alarak ikinci defa, evet, ikinci defa e, seçildiniz.
M H P'den, H D P'den.
E, on yıl Kartal'ın belediye başkanlığını yaptınız. Mesela içinizde ukde kalan bir şey var mı o on yılda Kartal'la ilgili şunu da yapmak isterdim ama örnek veriyorum Büyükşehir Belediyesi ile farklı partiler dedik, destek alamadım, şu olmadı, bu olmadı.
Yok, ben onu hiç söylemedim.
Söylemediniz. Ee, Kadir, rahmetli Kadir Topbaş'la da diyaloglarınızı biliyoruz ama güçlük çıkarttıklarını da biliyoruz.
Yani
Mesela örnek veriyorum, meydanda hiçbir etkinliğinize izin vermediler. Yani
gene de yapıyorduk yani. Gene de yapıyorduk. Yani alt kademeden fren mekanizması çalışıyordu ama üst kademeden önümüzü tıkayan kimse yoktu.
var mı başkanım on yılda böyle bir ya şu da şunu da yapmak isterdim yani?
Yani e, iki bin dokuz seçim bildirgesi benim yol haritam.
Evet.
Yani o bildirgeye koydum, hemen hemen yüzde doksanını yaptım veya başlattım.
Evet.
E, nedir o? E, işte kentsel dönüşüm, yerinde dönüşüm, deprem dönüşüm dedik. E, yola çıktık. E, Kadir Topbaş'ın da katkılarıyla e, ada bazlı planlamayı çıkarttık. Yani bölge bazlı bir plan, plan yaptık. Güney Revize İmar Planı. Bu çıktı. iki bin on üç yılında çıktı. Ondan sonra Kartal'da kentsel deprem dönüşümün ve yerinde dönüşümün önü açıldı. İşte Yakacık'ta iki kere tapu dağıttık. Sağanlık'ta dağıttık. Cevizli'de dağıttık. Uğur Mumcu'da dağıttık. Hürriyet'te dağıttık. Çok yaşa.
Sağlıklı mutlu yaşayın.
Ve e, Bugün ben bıraktığımda iki bin on dokuzda e, canını kurtardığımız insan sayısı seksen bini geçmişti.
Evet.
Dolayısıyla e, önceliğimiz İstanbul'da depremle mücadele etmek. Tabii Türkiye'de Deprem Dönüşüm Müdürlüğü'nü ilk kuran belediye belki Kartal Belediyesi.
Evet.
Biz kurduk. İşte şurada gözüküyor, depreme ve kentsel dönüşüme arkanızı dönmeyin diye. Yaptığımız site toplantıları, bilgilendirme toplantıları falan hepsi burada kayıt altında oldu.
Evet.
Gene e, müteahhit de dönüşüm içindeki sitelerde şey e, birbirlerini öyle güzel bağlayan bir sözleşme taslağı yaptık ki iki bin on iki yılında böyle bir sözleşme taslağı bakanlıkta bile yok.
Evet.
Yani şuraya oranınızı koyun, altına imza atın. Buna imza atan hiçbir site veya müteahhit bunu yapmamazlık edemez dedik. Ve böyle bir sözleşmeyi imzalamayanların hepsi şu anda sürüncemede kaldı. Yani çantacı tabiriyle söylediğimiz müteahhitlere yerlerini verenler tıkandı kaldı. Ama onun dışındakilerin hepsi bitti işte yani. Bir sürü örnek var. En sitesi var, Astsubaylar sitesi var, belde sitesi var.
Evet.
Es- eski adlarıyla söylüyorum.
Evet, en sitesi falan ben biliyorum. Orada zaten e, şeyde e, Alt Rahmanlar yani Kordonboyu Mahallesi'nde, evet onlar.
Falan. Yine orada dedik ki her mahalleye bir kreş yapacağız.
Evet.
Birle aldık. Ben bıraktığımda on dört kreş ile bırakmıştım. Şu an on yedi tane. İkisini büyükşehir yaptım.
Evet.
Falan. Yani e, yıl boyu sünnet dedik. Niye?
Evet. Siz
İşini, işini ehli yapsın diye.
şeyi kaldırmıştınız. Sizden önceki dönemde hatırlıyorum ben. Toplu sünnetler olurdu. Siz geldiniz yıl boyu sünnet. Evet.
Yıl boyu sünnet. Niye? Hastanelerle anlaştık. Uzman hekimler eşliğinde e, çocuğun geleceğini kurtarmaya çalıştık. Sünnetin verdiği travmayı ortadan kaldırmaya çalıştık. Hafif uyutarak ve lokalle sünnet yap, olmalarını sağladık. Bu da Türkiye'de ilkti. Sonra hükümet bununla ilgili bir yasa çıkarttı. Ehli olmayan sünnet yapamazdı. Ve burada da Kartal Belediyesi önce oldu. E, otuz bir Mart iki bin dokuzda seçimi kazandık.
üç Mart, üç Nisan'da mazbata aldık.
Evet.
O cumartesi muhtarlarla toplantı yaptık.
İlktir Türkiye'de o da.
Her ay ilk cumartesi toplantı yaptık. Toplantıyı kayıt altına aldık. Muhtarların isteklerini kayıt altına alıp bir sonraki ay ne istediler, biz ne yaptık, niye yapamadık, onları konuştuk.
Evet.
Tek,
Halen devam ediyor. Siz, yani.
e, bu da ilk.
Evet.
Muhtarlar o dönemde sıkıntıdaydı. E, işte elektriğini, suyunu, internetini, yanında çalışanın maaşını, sigortasını biz karşıladık.
Ödeyemedi.
Dolayısıyla e, muhtarlık müessesesi demokrasinin en ücra köşesi. Çünkü hepimiz bir parti kimliği altında yola çıkıyoruz ama onlar eve dolaşarak seçim kazanıyorlar. Onun için e, onlara olan saygımız ve alana olan hakimiyetlerinden hem biz yararlandık hem onlar yararlandı. Dolayısıyla katılımcı bir demokrasi, katılımcı bir yönetimi de oluşturmuş olduk. Yine Türkiye'de e, gene öncülerden biriyiz. Öncüyüz demiyorum ama öncülerden biriyiz. E, Sezai diye bir arkadaşımız şeyi e, kent konseyini düzgün bir şekilde oluşturduk. Kent konseyinin katılımını sağlamaya çalıştık. Ee, yani bir sürü işte projeye imza attık. Sosyal belediyecilikte çok önemli adımlar attık. Adalarda yedi tane plajı olan Kartal'da plaj kalmadı sahil dolgudan dolayı. İnsanlarımız denizle buluşsun diye Orman Bakanlığı'ndan adalar tesislerini kiraladık.
Evet.
Ee, her ne kadar şu an e, Büyükşehir'e devredilmiş olsa da yani öyle bir
Büyükşehir'e devredildi. Evet. O dönem eleştiriler de aldınız. Yani işte Kart, yani Kartal'ın böyle bir şeye ihtiyacı yok. Kartal Belediyesi işte e, parasını e, farklı yerlerde harcıyor. Mesela aynı şekilde Nevşehir'deki Kartal Otel'deki o şekilde eleştiriler de aldınız ama sonradan görüyoruz ki yani e, normalde halkın şimdi mesela e, geçen sene sizin söylediğiniz gibi Büyükşehir işletiyor adadaki plajı ama Kartal halkı arıyor onu.
Nevşehir'deki otel, evet.
Geçen sene çok aradığını ben biliyorum. Yani e, fiyatlar da biraz makul gelmedi Kartal halkına, Büyükşehir'in fiyatları aranıyor. Yani ilk başlarda bir böyle bir eleştiriler oldu ama şimdi e, halkın
Şey, alandayım şimdi.
evet
Kapadokya Oteli de geri alacak mısınız diye soruyor. Bilhassa hanımlar soruyor çünkü hiç ta- hayatlarında tatil yapmamış, balayı yapmamış, bir otelde kalmamış.
soruyor değil mi?
Kadınlarımızı yolladık.
Evet.
Şimdi onlar Oteli geri alacak mısınız diyor. Ben de diyorum sözleşmesine bakacağım, ona göre karar vereceğiz.
Tabii. Aynen. Peki dönelim şeye, e, iki bin on dörde. iki bin on dört öncesi siz bir e, yanılmıyorsam Mimarlar Odası mıydı ya da Mimarlar Mühendisler Odası'nda bir konuşma yaptınız yanılmıyorsam. Dediniz ki bizim genel başkanımızın önüne bir kasa çürük domates, şey bir kasa domates koyun.
O iki bin on dörtte değil.
Yok, iki bin on dokuzda, iki bin on dokuz orada işte oradaki bir konuşmanızdan dolayı acaba ondan mı aday gösterilmediniz iki bin on dokuzda?
Hı. on sekizde. Hayır, hayır, yok, yok, yok. Ee, ben Kemal Bey'e e, bu kadroyla bu partinin ilerlemesi mümkün değil demiştim. Ve e, kurultay toplayalım ve yeni bir kadro oluşturalım. O kadronun içinde de Cumhuriyet Halk Partili olmayan olmasın demiştim.
Evet.
Ee, o bir süreçti. Ee, işte A D D Kartal Şubesi'nde yaptığım bir konuşma. Ee, çünkü benim asıl kimliğim hep her zaman söylüyorum.
Evet.
Önce A D D'liyim, sonra C H P'liyim dedim.
Hı.
Yani önce benim için Atatürk ön plandaydı. Bunu söylemiştim. Ee, orada da Kemal Bey'e söylediğim bir laf yok.
Evet.
Kemal Bey çünkü gençliğinde e, siyaset yapmadığı için siyasetten gelmeyen ins- insanların bazı refleksleri olmaz. Yani karşısındakinin kafasının arkasında yanlış fikirleri algılaması biraz daha geç olur. Yani şey, o yanlış fikirler ortaya dökülecek ki o zaman anlayacak. Ama bizler gençlik kolundan geldiğimiz için anlayabiliyoruz kimin ne yapmak istediğini. Orada bir uyarıda bulunmak istedim. Yoksa Kemal Bey'e e, yanlış bir düşünce içerisinde olmadım.
Ama tabii ulusal medya onu aldı, köpürttü, farklı kullandı bazı gazeteler o dönemde.
O dönemde mesela İstanbul'da bir sürü belediye başkanı şeyin Muharrem İnce'nin genel başkanı olmasını istiyordu. Ben de karşı duruyordum.
Evet.
Sonunda ne oldu? O süreç sanki ben Kemal Bey'e karşıymışım, onlar da Kemal Bey'in yanındaymış gibi harekete geçti.
Algılandı.
Niye? Çünkü o çürük domatesler dezenformasyon yaptılar.
Evet, o
Yani benim için sorun değildi. Yani iki bin on dokuzda niye aday olmadım diye sorun etmedim. Çünkü genç bir arkadaş geldi. Partinin ivmesi de iyiydi. Ben işte demin söyledim, konuştuğumuz yani iki bin dokuzda biz E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin belli bir oyu vardı. Onun üstüne oy katarak kazandık. Yani e, iki bin dörtte Cumhuriyet Halk Partisi elli iki bin oy aldı. A K P yetmiş iki bin oy aldı. iki bin dokuzda elli iki bini biz yüz bir bin küsüre çıkarttık. A K P yetmiş ikiyi doksan ikiye çıkarttı. O, o aradaki farkın bir önemli büyük bir bölümü, yani üçte ikisini ben getirdim. Üçte biri de inancı olan partililer seçime geldiler, sandığa gittiler. Dolayısıyla bir elli bin oyumuz arttı.
E, iki bin on dörtte de biraz daha artırıp yüz on dört bin miydi iki bin on dörtteki?
Galiba e, ama altı bin altı yüz müydü neydi, öyleydi.
Yani o zaman da altı bin falan farkla kazanmıştı.
Ama o normalde benim beklediğim on iki bin fark olacaktı. üç bin.
Orada bir de seçim hani birkaç kere sayıldı, birkaç gün sürdü, itirazlar falan oldu, şeyler, yani AK Partililer tarafından uzattılar biraz konuyu.
Sayılmadı da epey itiraz ettiler falan.
İtirazlar falan oldu. <laughs> Bayağı bir üç dört günlük bir süreçti. Biz de oradaydık sizinle birlikte Bülent Ecevit'in önünde. E, iki bin on dokuzdaki aday olmama meselesini partinin bir tercih ediyorsunuz. Genç bir adayı tercih etti.
Tabii tabii tabii. Yani ama ben o zaman zaten söylüyordum.
E,
Ben siyasette iki dönem olacağım. Üçüncü dönem partimin bana ihtiyacı varsa dedim.
evet.
Partinin de bana ihtiyacı yoktu. Ee, ve işte normal emekli hayatımıza geçtik. Şimdi de emekli hayatındaydım.
Evet. <laughs>
Öyle bir aday olayım diye bir düşüncem yoktu.
Yoktu. E, yolda karşılaştık. E, görüşemiyoruz başkanım dedim. Siz de şey dediniz, <laughs> bundan sonra görüşeceğiz diye bir sinyal verdiniz bana. E, şey bunu, burayı keseriz. Yani, e, o zaman da bir sinyal verdiniz hani görüşeceğiz falan diye.
Yani e, bir belediye başkanı halktan kopuk olamaz.
Evet.
Ee, sosyal medya belediyeciliği belki e, modern ülkelerde, Batı toplumunda geçerli. Ama Türk milleti dokunmayı ister.
Evet.
Göz göze teması ister. El ele tutuşmayı ister. Eğer bunları yapamıyorsan başarılı olma şansın yok. Kapını kapatıyorsan, kapalı kapılar arkasında idarecilik yapmaya kalkarsan, halk bunun hesabını sorar. Ben onu gördüğüm için e, aday olmadım.
Aday oldu.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin her kademesini uyardım.
Bu şartlarda seçim kaybediliyor diye. Ee, ama uyarılar pek dikkate alınmadı. Diğer dört adaydan hangisi olursa alanda destek vereceğini, o öylece de seçim alınabileceğini söyledim. Buna rağmen son ana kadar bu e, makbul görmeyince, madem seçim zaten kayıp, hiç olmazsa ben gireyim de halkta da bir karşılığım var, o zaman toparlayayım dedim. Öyle devreye girdim.
Evet. Ee, başkanım bu beş yılda size en çok ne rahatsız etti? Yani böyle bir e, üzüldüğünüz, kırıldığınız ne oldu beş yılda? Siz hani bazen sosyal medyadan da duyuruyorsunuz. Bizim başlattığımız projeleri işte sahipleniyorlar, adımız geçmiyor falan. Bunları da söylediniz sosyal medyadan ama yani
Ee, tabii onlar da var ama en çok üzüldüğüm şey, Kartal halkının vergileriyle yapılan işlerin büyük şehire veya başkalarına devredilmesi.
evet,
Yani işte Ceviz Meydanı yaptık.
evet.
Ee, inşaatın neredeyse yüzde yetmişini bitirdik. Şimdi büyükşehir'e devredildi. Orada söz sahibi biziz, mal sahibi biziz. O kadar e, Kartal halkının parasıyla ben orayı yaptım. Devredilmesi benim canımı sıktı.
İsminin değiştirilmesiyle ilgili bir şey oldu mu?
Ya isim ne kadar değişirse değişsin. Şimdi, şimdi oraya Ceviz Meydanı mı derler?
Kom- komşuluk dayanışma meydanı diye değiştirdiler yani.
Böyle bir şey mi derler? Yani de, halkın bir kabul gördüğü bir şey var.
Yani evet.
Bu değişmez. Ne kadar ne derlerse desin. Ben halen Ceviz Meydanı diyorum. Ceviz Meydanı dediğim zaman millet ne anlıyor, neyi anladığını görüyor. Siz, yani o isim değiştirmeler falan, Altınok bunu koyduk da biz de o Ceviz Meydanı niye? Cevizli ismi nereden geliyor? Ceviz olduğu için.
Ben oranın çocuğuyum. Cevizli o ceviz olduğu için orası hep ceviz ağaçlarıyla doluydu.
Orada bir ceviz silüeti de olacaktı o açık alanda.
Evet, şeyde.
Dolayısıyla sol üst köşede de bir tekel işçilerinin anıtı olacaktı. Yani biz geçmişi yaşatacaktık orada.
Evet.
Komşuluk ve dayanışma ne, ne ifade? Bana bir şey ifade etmiyor.
Evet.
Kime ifade ediyorsa bir gelsin anlatsın.
Evet.
Kentler kendi tarihlerini yaratır, kendi tarihleriyle de yaşar.